Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bildiğiniz gibi A yüz birlere Matchbox'lar geliyor. Fiyatlar dokuz doksan beş, kesinlikle kaçırmayın derim. Ama zannediyorum eski seriler gelecek. Hep birlikte bakalım neler gelmiş öğrenelim. Hadi bakalım ava gidiyoruz.
Gelelim mi alalım? Tamam,
Kolay gelsin. Bu küçük arabalar geldi mi size? on T L'lik.
Gel. İşte var.
Şu kutunun içindeki değil mi?
Kırmızı olacak. Çok sağ olun.
Şuraya koyayım.
Tamam.
Küçük ürün yani.
Anladım.
Hemen.
Tamam, hemen ben birkaç tane alayım şöyle. altı tane mi geldi?
Yani.
Bu kadar.
Hayır, veremiyoruz ama şu an bunlar var.
Tamam, şu ikisini alayım mı? Başka yok değil mi?
Yok maalesef.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, bu ikisini bulduk. Böyle. Görüşürüz eyvallah kardeşim. Evet arkadaşlar, böyle bir Mercedes yine çıkmış. İyi oldu burası. Birkaç yer yine erkenden satmış. Maalesef. Alfa'yı da açmışlar. Bunu açmazsanız ne olur sanki. Ayıp ya.
Ya sevindim ayrıca, güzel modeller var burada arkadaşlar.
Bulamadım ama.
Hep açmışlar ya. Ya niye açıyorsunuz?
Şurada mı?
Evet, dört güzel model bulduk burada. Bu sefer altılı gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Başka yok değil mi onlardan?
Yok. Dur, dur.
Şunu alayım ben. O ne? Tamam, onlar kalsın, ben şunu alayım. Teşekkür ettiğim, kolay gelsin. Evet arkadaşlar ve evimize gelmiş bulunmaktayız. Bizim avımız iki gün sürdü arkadaşlar. Bugün ikinci günün sonu. Neden böyle oldu? Bir hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Shell benzin istasyonuna Sivas'ta müdür olarak başlamış bulunmaktayım. Bir haftadır aşırı yoğun çalışma temposuyla devam ediyoruz. Onun için modelleri mesai saatinden sonra alabildim. Videoda da gördünüz, işten çıkar çıkmaz denk gelebildiğim yerlerden hemen modelleri aldım arkadaşlar. Lütfen bir hayır duanızı eksik etmeyin. Bu kardeşinize, arkadaşınıza hayırlı işler dileyin. Şimdi araçlarımıza geçelim arkadaşlar. Mesaiden sonra bulabildiğim ama yine de mutluyum. Neden? Ee, gerçekten iyi modeller buldum arkadaşlar. Videoda da gördünüz. Farklı A yüz birlere gittim bu sefer. Ondan dolayı da şansımız arttı. Bazı yerlerde zaten satılmıştı. Bazı yerlerde hiç yoktu. Bir gün öncesinden gittim, yine yoktu. Hemen modellerimizi açmaya geçelim. İlk aracımız iki bin yirmi Jeep Gladiator. Bu Matchbox'ın kutularını gerçekten çok sevdim ben. Çok güzel. Kibrit kutusu, zaten ismi de kibrit kutusu arkadaşlar. Matchbox bildiğiniz gibi kibrit kutusu demek. İlk aracımız Gladiator. Mavi renk. Böyle bir tam bir gladyatör. Üstü başı parçalanmış. Bir deri bir kemik kalmış esasen. Harika detaylara sahip ama stop, stop detayları kenarda. Evet, varmış stop detayları, far detayları yok. Böyle bir aracımız. Bakın hem de hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Evet. İnanın bir de yorgunluk var. Tabii siz bunu yarın izleyeceksiniz arkadaşlar. Nasip olursa hep birlikte bakalım diğer araçlarımız nelermiş. Evet, ikinci aracımızı söylüyorum. İkinci aracımız Subaru S V X. Bence Matchbox'ın en başarılı ürettiği modellerden bir tanesi. Bunun yine biliyorsunuz beyazı mevcut. O da bende var tabii ki. Bu görmüş olduğunuz Subaru en sevdiğim jant şekli beş kollu janttır. Bunu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Ola ki yarın bir gün bana dört tane jant hediye edersiniz. Bu lütfen beş kollu jant olsun. <laughs> Samba.
Subaru'nun küçük kahramanı, küçük devi arkadaşlar Subaru Samba, minicik bir şey. Böyle istediğiniz gibi drift de yaptırabiliyorsunuz. Bakın hu hu, ben bunu çok çalıştım arkadaşlar. Bakın böyle döne döne, şu da kaçak hareketimiz, hop gördüğünüz gibi her türlü harekete uygun bir araç. iki bin on dokuz Mazda üç. Yine Mazda'mız. Mazda, Namazda, bazen yazdırıyorlar ya arkasına şöyle Mazda, Namazda diye. Hatchback bir araç arkadaşlar. Çok güzel kan kırmızı bir rengi var. Mazda üç serimizde bu şekilde. O da iyi gidiyor. Sevdiğim Matchbox'lardan biri Polaris Slingshot. Bunun gerçeğini görmüştüm arkadaşlar. Bükreş, e, şehrinde, Romanya Bükreş'te bir ara abim orada kalırdı. Ben de oraya gider gelirdim. Gelirdim, giderdim. Çok güzel şeyler görürdüm. Artık gidip gelemiyoruz. Çok güzel bir üç teker, yarı motor yarı otomobil bir araç. Motordan bozma, otomobil olma ve böyle şöyle bakınca da otobotlara benziyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz bakın. Gerçekten otobot gibi duruyor. <laughs> Tasarımı güzel. Hemen sıradaki aracımız bin dokuz yüz elli üç Buick Skylark arkadaşlar. Bulamadıklarım da vardı. Ama iki gün ara ile çıkıp bunları bulmak da gayet güzel bir duygu. Buick aracımız da yine böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi far detayları var. Stoplar yok. Üstü açık eskilerden bir araç. Lamborghini Gallardo Police. Hemen açıyoruz polisi. Her şey sizler için. Bu arada Sivas'ta olanlar varsa beklerim arkadaşlar benzin istasyonumuza. Yarın açılışı yapılacak. Siz izlediğinizde benzin istasyonumuz açılmış oluyor arkadaşlar. Herkesi beklerim. Bir çayımı kahvemi içmeye gelirsiniz artık. Lamborghini polis aracımız bu şekilde arkadaşlar. Yine gayet güzel detaylara sahip. Görmüş olduğunuz polis aracı bu. Oranın kontrolünde o arkadaşa vermiş olduk. Yine bir Mazda. Bu da C X beş S U V'lardan arkadaşlar. Yine siyah rengi. Stop detayları, far detayları mevcut. Yandan görünüş çok iyi. Görmüş olduğunuz S U V aracımız Mazda'ya ait. Bence serinin en güzellerinden iki bin yirmi Land Rover Defender doksan. Çok güzel bir rengi var. Hepsi güzel, hepsi şahane arkadaşlar.
Bunu yine Instagram sayfamda paylaşmıştım. Bayağı bir beğeni gelmişti arkadaşlar. Bence çok hoş bir tasarımı var. Çok hoş bir rengi var. Land Rover zaten S U V konusunda kendini ispat etmiş bir otomobil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her türlü detaya da sahip harika bir aracımız. Ve Nissan Hardbody doksan beş model güçlendirilmiş şasi zannediyorum öyle arkadaşlar. Arkasında zinciri, tekerleği falan var. Görmüş olduğunuz Nissan'ımız bu şekilde, bakalım güçlü mü? Oo, aslanlar gibi gidiyor. Serinin en güzellerinden bu açıktı arkadaşlar. Mağazada gördünüz. Açmışlar bunu maalesef. Ama Allah'tan almamışlar. Açmışlar da içinde bırakmışlar arkadaşlar. Alfa Romeo Giulia arkadaşlar. Çok güzel bir tasarımı var. Yine tam gençler için harika bir araç. Param olsa da ben alsam diyor. Ve A yüz birlerde bulduğumuz en güzel araç bence Mercedes olmasının tabii ki etkisi var. Mercedes A M G G T altmış üç S arkadaşlar. Yine bu da kutu açık olarak bulduk. Ama yine bulduk yani. Çok güzel bir model A M G G T altmış üç S arkadaşlar. Metalik siyah bir renge sahip. Ve son aracımız da buydu. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, diğer videoları izlemeyi, bakın bu diğer videoları özellikle söylüyorum size ki kesinlikle aradığınız, istediğiniz, düşündüğünüz bir model vardır, denk gelmiştir. Çünkü elimizde sekiz binden fazla araç var ve bunlardan illa dikkatinizi çeken olacaktır. Tabi videolarda hala sekiz bin aracı göstermiş değiliz. Yoğun istek üzerine bir oda vlogu gelecek ama bunun için de zamana ihtiyacım var. Hepsini düzenlemem gerekiyor arkadaşlar. Güzel bir oda vlogumuz da gelecek yakın zamanda, işten fırsat bulunca. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz araçlar A yüz birden bulduklarımız. üç, altı, dokuz, on iki tane. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.